Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzdan itibaren de fiziksel ve psikomotor gelişim sürecini konuşacağız. Şimdi fiziksel ve psikomotor gelişim derken aslında iki tane farklı alandan bahsediyoruz ki fiziksel gelişim bedensel yapıdaki değişikliklerin incelendiği alandır. Psikomotor gelişim ise hareket becerilerinde meydana gelen değişikliklerin incelendiği bir alan. Çok birbiriyle bağlantılı iki alan. Bu yüzden hep birlikte ele alınıyor. Biz de öyle yapacağız. Fiziksel gelişim genellikle arkadaşlar doğum öncesi, bebeklik, ilk çocukluk, son çocukluk ve ergenlik süreçleri kapsamında değerlendiriliyor. Biz de bu dönemlerin fiziksel özelliklerini biraz konuşacağız. Varsa o döneme dair bebeklikten itibaren psikomotor süreçlerden, hareket becerilerinden biraz bahsedeceğiz. Ve bir de arkadaşlar size bu çerçevede ben bütün dönemlerin, bebeklikten itibaren bütün dönemlerin gelişim ödevlerinden, gelişim görevlerinden bahsedeceğim. Ve gelişim psikolojisi konularımızı toparlayacağız arkadaşlar. Fiziksel gelişim alanında üzerinde durduğumuz ilk süreç doğum öncesi dönem olacak ki doğum öncesi dönem arkadaşlar döllenme anından doğum anına kadar geçen yaklaşık 280 gün, 40-42 hafta veya 9 ay 10 günlük zaman dilimi. Yaşam boyu gelişimin en hızlı, en tempolu olduğu dönemdir burası arkadaşlar. Gelişimin en hızlı, en tempolu olduğu yer burasıdır arkadaşlar. Bakın bu oldukça kısa bir süreç. 9 ay gibi kısa bir süreçten bahsediyoruz ama 9 ay gibi kısa bir süre içinde tek bir hücreden, gözle göremediğimiz bir tanecik hücreden 3-4 kilo ağırlığında 50-60 santim boyunda kocaman bir organizma oluşuyor. Müthiş bir gelişim hızı vardır. Doğumdan sonra böyle bir gelişim hızı göremezsiniz. Yaşam boyunca gelişimin en hızlı, en tempolu olduğu yer doğum öncesi dönemdir arkadaşlar. Bu dönem 3 evrede gerçekleşiyor. 3 evrede ele alınıyor. Dölüt, embriyo ve fetüs olmak üzere arkadaşlar. Şimdi döllenmeden sonraki ilk 2 aylık süreye dölüt evresi diyorlar arkadaşlar. Pardon, ilk 2 haftalık süreye dölüt evresi diyorlar. Burada olup biten şey şu. Döllenmeden sonraki ilk 2 haftalık süreç dölüt evresi. Bu evrede arkadaşlar döllenmiş yumurta yani zigot anne rahmine yerleşiyor, tutunuyor diyorlar. 0-2 hafta aralığını kapsıyor burası. Döllenme gerçekleştikten, zigot oluştuktan sonraki 2 haftalık süreçte döllenmiş yumurta yani zigot anne rahmine yerleşiyor, tutunuyor. Dölüt evresinde olay bu.
Şimdi sperm ve yumurta hücreleri kadının yumurtalıklarını rahme bağlayan fallop borusu veya fallop tüpü denilen bir bölgede birleşiyor. Bunların birleşmesiyle oluşan yapıya zigot deniyor ve zigot oluştuktan sonra 2 haftalık süre içinde o fallop tüpünden anne rahmine doğru ilerliyor. Yaklaşık oluştuktan 2 hafta sonra rahim çeperine yerleşiyor, tutunuyor ve zigotun rahim çeperine tutunmasıyla artık dölüt evresi sona eriyor. Embriyo evresi başlıyor ki burası da 2. haftanın sonundan 8. haftanın sonuna kadar geçen süreç aşağı yukarı arkadaşlar. Embriyo evresi organların ve vücut sistemlerin oluşup şekillenmeye başladığı süreçtir. Embriyo evresi organların ve vücut sistemlerinin oluşup şekillenmeye başladığı süreçtir arkadaşlar. Bakın dölüt evresinde zigot anne rahmine yerleşip tutunuyor. Embriyo evresinde artık organlar, vücut sistemleri oluşup şekillenmeye başlıyor arkadaşlar. Ve 8. haftadan sonra da doğuma kadar geçen uzunca sürece fetüs evresi diyorlar. 8. haftanın sonundan doğuma kadar geçen süreç fetüs evresinde de organizma yavaş yavaş insan şeklini alıyor ve doğduğunda yaşamını dış dünyada sürdürebilecek yeterlilikleri büyük ölçüde kazanıyor diyorlar arkadaşlar. Fetüs evresinde organizma yavaş yavaş insan şeklini alıyor ve doğduğunda yaşamını dış dünyada sürdürebilecek yeterlilikleri büyük ölçüde kazanıyor arkadaşlar. Dölüt evresinde zigot anne rahmine yerleşip tutunuyor dedik. Embriyo evresinde organlar, vücut sistemleri oluşup şekilleniyor. Fetüs evresinde de organizma yavaş yavaş insan şekline bürünüp doğduğunda yaşamını dış dünyada sürdürebilecek yeterlilikleri büyük ölçüde kazanıyor arkadaşlar. Ve işte yaklaşık 280 gün, 40-42 hafta veya 9 ay 10 gün süren şu maceradan sonra çocuk doğuyor arkadaşlar. Doğumdan sonra yaşamın ilk 2 yılı. Aşağı yukarı arkadaşlar 0-2 yaş aralığı bebeklik dönemi olarak nitelendiriliyor. Bebeklik döneminde de arkadaşlar fiziksel gelişim oldukça tempolu şekilde devam eder. Bakın yaşam boyu gelişimin en hızlı olduğu yer doğum öncesi dönem dedim az evvel. Doğumdan sonra gelişimin en hızlı olduğu yer bebeklik dönemi, özellikle yaşamın ilk yılıdır. Bu dönemde fiziksel gelişim oldukça tempolu şekilde devam eder. Dönemin ilk yılında bebeklerde 20-25 santim bir boy artışı gözlenebilir arkadaşlar.
Bebekler doğduklarında yaklaşık 50-55 santim boyunda 3-3,5 kilo ağırlığında oluyorlar ama bir yaşına geldiğinde bebek doğum anındaki boyunun neredeyse yarısı kadar uzamış oluyor. Yani 50 santim doğan bir bebek bir yaşına geldiğinde 70-75 santim boya ulaşıyor. Kilosu bir yıl içinde doğum anındakinin neredeyse 3 katına çıkıyor arkadaşlar. İşte 3-3,5 kilo doğan bir çocuk bir yaşına geldiğinde 9-10 kilo ağırlığa ulaşıyor aşağı yukarı. Fiziksel gelişim oldukça hızlı, tempolu bir şekilde devam ediyor bebeklik döneminde arkadaşlar. Şimdi bebeklik döneminde hareket becerileri açısından baktığınızda bebeklerde gözlenen bazı refleksler söz konusu. Bunlardan kısaca size söz edeceğim arkadaşlar. Bebekler doğduklarında 40'ın üzerinde refleksif tepkiyle donanımlı oldukları söylenir. Ama bunların büyük bir kısmı, şu konuşacaklarımızın hepsi yaşamın ilk yılında büyük ölçüde ortadan kalkacak. Amaçlı kontrollü davranışların gelişmesiyle ortadan kalkacak ilkel refleks olarak nitelendirdiğimiz şeyler. Bebeklik döneminde hareket becerileri açısından bunlardan bahsedeceğiz biraz. Bebeklerde gözlenen bu temel ilkel reflekslerden birisi Babinski refleksidir ki Babinski refleksi bebeğin ayak tabanı uyarıldığında ayak parmaklarını yelpaze şeklinde açmasıdır. Yeni doğan bir bebeğin ayak tabanına bir baskı uygularsanız ayak parmaklarını yelpaze gibi açar, sonra tekrar toplar. Buna Babinski refleksi diyorlar. Moro refleksi nedir peki? Moro refleksi de bebeğin ani bir ses veya sarsıntı karşısında kollarını bacaklarını gerip bir şeylere, bir yerlere tutunacakmış gibi yapmasıdır. Bebeğin ani bir ses veya sarsıntı karşısında kollarını bacaklarını gerip bir yerlere tutunacakmış gibi yapması. Bebeği ani bir sese ya da sarsıntıya maruz bırakırsanız böyle bir koruma güdüsüyle kollarını bacaklarını gerip bir şeyler bulsa tutunacakmış gibi bir hamle yapar. Buna Moro refleksi derler. Palmer yani yakalama refleksi dediğimiz bir şey var ki bu da arkadaşlar bebeğin avuç içi uyarıldığında uyarıcıyı sıkı şekilde yakalamasıdır. Yeni doğan bir bebeğin avuç içini herhangi bir nesneyle veya parmağınızla uyarırsanız uyarıcıyı sıkıca yakalar, yakaladığı şeyi de kolay kolay bırakmaz. Planter refleks denilen bir şey var ki planter refleks de arkadaşlar bebeğin ayak parmaklarının kökü uyarıldığında ayak parmaklarını büzmesidir. Bebeğin ayak parmaklarının köküne bir baskı uygularsanız ayak parmakları şöyle büzüşür kalır. Sanki o parmaklar uzun olsa gelip onu yakalayacakmış gibi ama küçücük olduğu için büzüşüyor kalıyor. Buna da planter refleksi diyorlar. Rooting yani arama refleksi dediğimiz bir şey var. Bu da arkadaşlar bebeğin yanağı uyarıldığında kafasını o tarafa çevirerek uyarıcıyı aramaya çalışmasıdır.
Bebeğin yanağını herhangi bir nesneyle uyardığınızda hemen kafasını o tarafa çevirip uyarıcıyı arama tepkisi gösterir. Neden arıyor? Bulsa emecek de ondan. Emme refleks diye bir şey var. Emme refleks de bebeğin dudakları uyarıldığında uyarıcıyı emmeye çalışmasıdır. Bebekler doğduklarında refleksif olarak emme tepkisine de sahipler. Tonik boyun refleks diye bir şey var ki tonik boyun refleksi de arkadaşlar sırt üstü konumda yatan bir bebeğin kafası bir tarafa çevrildiğinde o taraftaki kolunu ve bacağını da döndüğü yöne doğru açmasıdır. Sırt üstü konumda yatan bir bebeğin kafasını bir tarafa çevirirseniz döndüğü taraftaki kolunu ve bacağını da o tarafa doğru uzatır. Buna da tonik boyun refleksi derler. Adımlama refleksi diye bir şey var ki adımlama refleksi de arkadaşlar bebeğin ayakları bir zemine değdirildiğinde adım atacakmış gibi öne doğru hamle yapmasıdır. Bakın bebeğin arkadaşlar ayaklarını şöyle koltuk altından bebeği tutup ayaklarını bir zemine değdirirseniz sanki bıraksanız öne doğru fırlayıp gidecekmiş gibi bir hamle yapar. Buna da adımlama refleksi diyorlar arkadaşlar. Bebekler doğduklarında bunlar gibi daha 40'ın üzerinde refleksif tepkiye sahip oldukları biliniyor. Şunlar çok bilindik temel ilkel reflekslerdir. Aklınızda bulunsun. Sınavda bir işinize yarar mı çok zannetmem ama bebeklik döneminde hareket becerileri açısından konuşulabilecek şeyler bunlar olduğu için kısaca şöyle ana hatlarıyla bahsettim arkadaşlar. Şimdi bundan sonra bütün dönemlerin gelişim ödevleri yani gelişim görevlerini de konuşacağız demiştim size. Şimdi gelişim ödevi ya da gelişim görevi dediğimiz şey neyi anlatıyordu hatırlıyor muyuz? Gelişim görevi ya da gelişim ödevi arkadaşlar bir dönemde ortaya çıkması beklenen temel özellikleri anlatıyordu. Bir dönemde ortaya çıkması beklenen temel özellikleri biz gelişim görevi veya gelişim ödevi diyorduk. Şimdi bebeklik döneminde ortaya çıkması beklenen temel özellikler yani bebeklik döneminin gelişim görevleri nelermiş? Yürümek, katı yiyecekleri tüketebilmek, sosyal çevreyle etkileşim kurmak. Şimdi nedir bundan kastımız? Bebeklik dönemi 0-2 yaş aralığı dedik arkadaşlar. Bebeklik döneminin gelişim ödevleri şunlardır diyorsak. Nedir kastımız? 0-2 yaş aralığındaki sağlıklı bir insanın biz yürümesini bekleriz. Değil mi? Katı yiyecekleri tüketebilmesini bekleriz. Sosyal çevreyle etkileşim kurmasını yani aile üyeleriyle etkileşmesini bekleriz. Bebeklik döneminde yürümek, katı yiyecekleri tüketebilmek, sosyal çevreyle etkileşim kurmak gibi temel gelişim görevlerinden bahsetmek mümkün arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda fiziksel, psikomotor gelişim sürecini konuşmaya devam edeceğiz. İyi çalışmalar, iyi günler.